Rica ederim.
Evet, Gökhan Uskaya'ya teşekkür ediyoruz ve gidiyoruz buradan hemen Cemre Nur Karaca'ya, EVSİD Başkanı Talha Özger yanında. Cemre, söz sizde.
Güzem, çok teşekkürler. Senin de bahsettiğin gibi EVSİD Başkanı Talha Özger var. İlk başta sanayi üretimini soracağım Talha Bey'e. Öncelikle hoş geldiniz. Sanayi üretimi Kasım'da yıllık bazda 1.3 oranında daraldı. Bu pandemiden bu yana, 2020'den bu yana ilk daralma. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, iyi yayınlar diliyorum ben de. Sizin de söylediğiniz gibi pandemiden bu yana ilk defa bir daralma gördük. Biz bunun şöyle okuyoruz, mutfak eşyaları sektörüyle ilgili de rakamsal olarak veri verecek olursak bizim ihracatımız 2021 yılında 3.4 milyar dolar seviyelerindeydi. 2022'de ilk çeyrekte çift haneli büyüme göstersek de sonrasında ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekte düşüşler söz konusu oldu. Burada hem Avrupa bölgesinde yaşanan resesyon, hem Orta Doğu'da yaşanan finansal sıkıntılar, yakın coğrafyalarda yaşanan finansal sıkıntılardan kaynaklı hem ihracat değerlerimiz düşüş gösterdi. Aynı zamanda üretim kapasitelerimizde de düşüşler oldu. Ama biz 2023'ten daha umutluyuz. Burada yaşanan resesyon sıkıntısı, yakın coğrafyada Avrupa bölgelerinde yaşanan resesyon sıkıntısını farklı coğrafyalarda artı yöne çevirebiliriz diyoruz. Yumurtaları tabiri caizse farklı sepete koymamız gerekiyor. Biz de dernek olarak, mutfak eşyaları sektörü olarak farklı coğrafyalarda etkinlik yapıp bu pazarlarda payımızı arttırmak istiyoruz. Mutfak eşyaları sektörünün gücünü tüm dünyada tanıtmaya hedef koyduk kendimize. Made in Türkiye dediğimizde de tüm dünyanın aklına mutfak eşyaları sektörü gelsin istiyoruz.
Şimdi yarın bu farklı coğrafyaları soracağım biraz sonra ama KGF paketini de sormak istiyorum. Yarın açıklıyor Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. Nasıl değerlendiriyorsunuz sektör için? Şimdiye kadar aslında birçok sektör için finansman kaynağı bulmak 2022'de oldukça zordu. Biz de ekranlara getirdik. Sizlere sanayicilerin taleplerini, dileklerini ve zorluklarını aktardık. Şimdi bu sanayi üretimindeki düşüş de buna bağlantılı olabilir mi? Bu teşvikler nasıl olacak sizin sektörünüz için?
Bu düşüşü, sanayideki düşüşü oraya bağlamadan şöyle söyleyebiliriz. Bizim için sanayi çarklarının dönmesi için, ihracatın artış göstermesi için her dönem finansmana ihtiyacımız oldu. Pandemi döneminde de oldu, sonrasında da aynı şekilde devam etti. Bu açıklanacak, yarın açıklanacak olan paket bizim için de önemli. Bu neden önemli? Bizlerin Her dönem kalıpsal yatırımları mevcut. Makineleşme ile ilgili yatırım yapmamız gerekiyor. Çünkü artık uzak bölgelere ihracat yapar hale geldik. Oradaki normlara ayak uydurabilmemiz için makine parkurlarımızın da yenilenmesi gerekiyor. İşte bizim her dönem üretim çarklarını döndürmemiz için ham maddeye ihtiyacımız var. Bunun için de en büyük etken finansman diyoruz. Finansmanda verilecek her destek önemli. Katılmış olduğumuz bütün programlara baktığımızda her dönem finansmanı konuşuyoruz. Neden? Dediğim gibi bugün ham madde almamız gerektiğinde hep dışa bağımlıyız. Oraya önden ödeme gönderiyoruz. Daha ham madde gelmeden, konteyner limana yanaşmadan ödemelerini yapıyoruz. Bunun için finansman her dönem önemli. KGF yarın açıklanacak. KGF'yi de heyecanla bekliyoruz. Bu da bizim için üretim çarklarının tekrardan daha da hızlı devam etmesi için önemli olacağını söyleyebilirim.
Şimdi Talha Bey, Hazine ve Maliye Bakanı geçtiğimiz hafta 2022'de kur olması gereken yere geldi dedi. Şimdi 2022'de ihracatçı euro dolar paritesi de epeyce zorlamıştı. Siz de toplantıda bu yıl 2023'te döviz kurunun artmasını bekliyorum, böyle tahmin ediyoruz dediniz. Biraz açar mısınız orayı?
Şöyle, kur bu sene itibariyle işte 18.70-19 seviyelerinde dolar kuru, euro kuru 20 seviyelerinde kapandı. Bizim ilk çeyrek ve sonra ikinci çeyrekte kurların biraz daha artacağını ve ihracatta bu yapılan artışlar bizim için daha iyi olacağını söyledik. Toplantıda da aynı şeyi dile getirdim. İlerleyen dönemlerde artış gösterilirse, kurlarda artış olursa burada yaşanılan işte işçilik maaşlarında yaşanan artışlar, bunları kolayca ihracatta daha da yansıtabiliriz. Şu andaki artı yanımız ham madde fiyatları biraz stabil durumda. O yönden ihracat çarklarında dönmesi için bizler de çok büyük artış yapmadık. İhracattaki firmalarımıza üretim çarkları dönsün, ihracat devam etsin. Çünkü ihracat kısa vadeli bir iş değil, uzun soluklu bir iş. Burada kazanılan müşteriler kolay kazanılmadı. Yatırımlar yapıldı. Buralarla ilgili, o pazarlarla ilgili gidildi, onlarla görüşüldü. Onun için biz de o müşterileri kaybetmemek açısından fiyatlarımıza herhangi bir zam yapmadık. Bu da böyle devam edecek ama ilerleyen dönemlerde ilk çeyrek sonu, ikinci çeyrek başı itibariyle de kurların biraz daha artacağını öngörüyoruz diyebilirim.
Peki sizin için gelmesi gereken değer nedir şu anda kurun?
Yani bizim için gelmesi gereken değerden ziyade biraz daha durağan, yani durağandan ziyade biraz daha artış gösterilirse, yani yaklaşık %7-10 seviyelerinde artış olursa bizim için rahatlatıcı bir durum olacağını söyleyebilirim.
Şimdi iç pazarı da sormak istiyorum ben. Aslında iç pazar için 2023 ile beraber birçok kalemde zam haberlerini biz de veriyoruz, duyuyoruz da. Siz de zam olacağını söylediniz ev eşyaları için. Ne kadarlık bir zam bekliyor tüketici?
Şöyle söyleyebiliriz. Gelen işçilik zamları, işte enerji fiyatlarındaki artışlar, bunlar hemen böyle anında yansıttığımız bir şey değildi zaten. Biz her dönem işte hem müşterilerimizi koruyucu şekilde hem bizlerden alışveriş yapan müşterilerimizi de koruyucu bir şekilde fiyatlarımızı kademeli şekilde arttırdık ki hatırlarsanız ham madde fiyatları birden 2'ye 3'e çıktığı zamanlarda bile çok büyük artışlar anında yapmadık. Burada da aynı şekilde olacak. Zamansal ilk çeyrekte %10-15 seviyelerinde artış görüleceğini söyleyebilirim.
Tamamdır. Ben çok teşekkür ediyorum Talha Bey. Evet Güzem, EVSİD Başkanı Talha Özger sorularımızı yanıtladı. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Cemre size bu röportaj için ve